Canlarım merhaba. Ben artık size canlarım demek artık öğrendim. Evet, şu an çok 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 garip gözüküyor olabilirim. Çünkü ben oyunu sıfırladım. Hayır hayır, yani sıfırladım derken her şeyim gitti. Karakterler, marakterler, her şey gitti. Ay, <laughs> nereye açtım bilmiyorum, neyse. O yüzden ben sizinle birlikte yine baştan her şeyi yapmak istedim. Bu arada alışveriş merkezine geldiyseniz kamerayı bulmanız çok rahat. Tam şurada oluyor. Aa, bir türlü ikide bir şuraya açıyorum. Tam yani şuraya koymuş oluyorlar. O yüzden buradan direkt alabilirsiniz. Ben şimdi oyuna yeni geldim. <laughs> Hemen aldım. Bir dakika. Oha. Bu ne? Oha. Ay dur. Neydi onun adı? Aa, dilimin ucunda söyleyemiyorum. Bir dakika. Bize poşet lazım. İlk olarak poşetleri koyalım. Ya poşet. Poşet poşetin içine mi girer? Allah rızası için. Ya. Neyse işte bize bunlar lazım. Kamerayı şuraya koyayım. Sarı paketi de böyle alayım. Ha. Evet. Şimdi. İlk olarak tablette telefonu almalıyız. Evet. Ve şu benim tabletim. Ben bu arada kurbağa hastasıyımdır. Bana bir şey alacaksınız, kurbağa almak zorundasınızdır. Çünkü ben kurbağa hastasıyım, tamam mı? Dur. Bu neden hep böyle oluyor bilmiyorum. Özür dilerim. <laughs> Tabii kulaklık alacağım yazdım. Bilgisayar değiştireceğim yani çünkü yeşil bilgisayar istemiyorum. Turuncu bilgisayar alacağım. İsterim ben ama neyse. Hayır. En son bilgisayarımı satmışım. Ha, telefon alacağım. Telefon alacağım. Telefon olarak tam... Ay kurbağalı mı alsam? Hayır hayır, bunu alacağım. Evet. Eski kullandığımı alacağım. Şöyle gideyim. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakın. Uçak yani para ve kalpli gülücü. Ha, nasıl yapıyordunuz? Öyle yapınca bakın böyle bir yer, ay, böyle bir yer açılıyor. O yüzden ben buradan şey alacağım. Aa, bunları alacağım. Neden bilmiyorum. Çünkü canım alet almak istedi. Canlar. Gözlüğü de takıl. Oha, çok iyi gözlük. Burada 218 var. 218 ne? Göstereceğim. Ha, aşağı indirelim. Güzel görünmez. Ha, gelin fotoğraf çekinelim. Bir gün sizle burada da çekinmek isterim. Şöyle duralım. Şu kızı çıkartalım. Ha, tam şurada çekinelim.
Damn, çok güzel oldu neyse. Çiçek alacağız. <laughs> Neden bilmiyorum, canım istedi. Bana çiçek ver. Kim demiş? Canım istedi çiçek verden. Yeah, kim demiş? Ver dedim, yoksa polis ararım. Polis numarası var. Babam polis. <gasps> Tamam o zaman hemen veriyorum. Hangisini istiyorsun? <laughs> Evet komik oldu. Evet çok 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 komik oldu biliyorum. Bir dakika, adam konuşuyor benim yerime. Vay. Ne oluyor? Evet. Bu mu? Evet. Ok. Ne yapayım? <laughs> Bir dakika. Al. Bir de mor çiçeği alacağım. Çünkü bunu morla oynuyorum. Tamam mı? O yüzden böyle gidiyorum. Ha bir dakika, kurbağa almazsak olmaz. Çünkü ben kurbağa hastasıyım. Kurbağa alıyoruz bu yüzden. <laughs> İkinci kata çıkıyoruz. Bu arada bu video hiç geçişleri olmayacak. Evet. Yani bu şekilde. Düz bir video. Hızlandırın. Geldik geldik, hızlandırmayın. Çatlaklar. <laughs> Ya bu ne hal? QR kodcuya benziyorum. Evet. Şimdi daha çok korkmalıyız. Çünkü kıyafet alacağım. Bir dakika böyle bir... Aa, artık bir şey olmuyor, tamam. Yes. Mutluyum. Bir dakika. İlk önce üstümü değiştireceğim ve şunu giymek istiyorum çünkü... O neydi be? Evet, bunları alıyorum. Bir dakika, bu üst güzel mi? Evet güzelmiş. Bunun yüzden alıyoruz. Bu arada saçımızı değiştireceğiz. Ben dediğim gibi şapka hastasıyım. Sarı üstü sevmiyorum. O yüzden sarı üstü şuraya asabilirim. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bu üst çok güzel. O diğerlerini almayacağım. Hayır, şu almasam alırım. Ha bir de şunları almalıyım. Şu sarıyı alacağım. Şunu da alacağım. Sarıyla o diğeri güzel oluyor. O yüzden bunu da alacağım. Şunu neneye alıyoruz. Benim bir tane nenem var. Bunu alacağım. Ben geldim. Bir arkadaşıma mesaj geldi o yüzden. Hem de şey şu saka ay saka. <laughs> Şu kızın tokasını alıyorum. Bir de şu üstündekini alacağım. Bunu giydireceğim. <laughs> Ay çok güzel oldu. Bence artık bunu giydirin. Evet, her şeyden barkod okutmalıyız. Bunu almazsak olmaz. Şaka yapıyorum, şaka. Hayır, kurbağamı vermem. Neyse. Bunlarla gezelim. Ha, kredi kartı alın. Kredi kartı güzeldir. Beleş.
Ya buradaki her şeyi almak istemem ama sadece birkaç tane oje alacağım. Bir tane şu maskelerden, bir tane de kremlerden, bir tane de spreylerden alacağım. Hayır, spreylerden almama gerek yok çünkü mavi sprey bende var. Yani bence ipucu vermişimdir. Bayağı ipucu oldu bence. Bir de şu havlulardan 2 tane alacağım. Bu kadar. Bebek eşyalarından almama gerek yok. Zaten ev küçüldü. Ya da alırım, bilmiyorum. Ya şurada hep şey oluyor. Hediye oluyor. Ne hediyesi? Hayır, bu bende var. Bu çocuk yesin. Yemiyor. Oha, çiçek çok güzel. Çiçek <laughs> yiyeceğim. Ay yesim geldi var ya. Hayır, burada kal. Püf. Bunu ve bunu alacağım. Oh. Sırf şunu koymak için. Ve evde şundan da var. Yani onun ekleme yerlerinde bu da var. Haberiniz olsun. Yani bence ipucunun da içine ver. Yani bayağı ipucu verdik. Bence. Bu ne be? Bir dakika. Bu ne be? <laughs> Duruşa bak. Aa. Heh, aynen oldu. Oh. Ha. Şimdi ne diyorduk? Her zaman sarı. Yok, sprey almayacaktık. Kremlerinden alacaktık. Çünkü neden olmasın? Bir tane maske alacağım. 2 tane oje alacağım. Bir tanesi şu sarı. Bir tanesi de şu grimsi bir şey. Bebek üstleri alacağım mı? Alacağım. Bir de şu bebeği alacağım. Çünkü ablamın yeni. Yenim var yani, biliyorsunuz. Ve bu bebek de vardı onların için. Bir dakika. Ha, abla bu. Bu abla. Aa. Neyse, bebek üstlerini de alayım. Bir dakika. Baby shark tut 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 tut, baby shark tut tut tut, shark tut tut tut, baby shark. Mommy shark tut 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 tut, mommy. Aa, şarkı aklıma takılıyor var ya. Hey, çocuğun üstü kayboldu. Ha, çocuğun üstü buradaymış. <gasps> Bizi bekler. <laughs> Ha, tabii en son tabii ki de yeşil biberon alacağım. Çünkü neden olmasın.
Oldu mu? Her şeyi aldık mı? Aldık. Ha, bebeği de alalım. Ha, bebek kaçırıyoruz. Kaç kaç kaç. <laughs> Bir şey diyeceğim. <laughs> Şu an şunlar çok komik. Şu üstler çok komik. Hala gülüyorum. Ha, şimdi 3'e gidiyoruz. Hadi bakalım. Ben de o sırada bir esneyim. Aa, geldik. Vay. Bakın. Şuradaki benim okuldaki havli kankamdır. <laughs> Onu öyle yapmıştım küçük. Yani geçen sene. Ay geçen sene ne ya? Geçen gün işte. Ay ama çok eğlenmiştim yaparken. Diyeceğim şunu çok ay dur, şunu almak zorundayım. Çünkü alacağım. Orası dolmuş. Bir dakika, almış. Ha, almış. Ben de bir de etrafa bakıyorum şöyle şöyle. Bir şey gözlük moralimi bozdu. <laughs> Koymak istiyorum. Eski koruma. Burada hayvan alacağım. Ne canım istiyorum çünkü neden olmasın. Hangi hayvanı alsam? Bence hiçbirini almayayım. Yemek yiyeceğiz. Burada yemek yemek için geldik. Hayvan alışverişine çıktık. Merhaba, bana bir ekspres <laughs> verir misiniz? Ne diyorsunuz hanımefendi? Ekspres. Ha, bir tane şey var. Bu şey alınıyor mu? Ha, alınıyormuş Allah'ım. Alınmasa gerçekten üzülürdüm var ya. Yalan olmasın, gerçekten üzülürdüm. Bir dakika, yeşil içecek alalım. Sarısını da alalım. Morunu da alalım. Dur, donat almazsak olmaz. Donat güzeldir. Donat yiyin. Şaka yapıyorum, çok yemeyin. Ama bulduğunuzda tadın derim. Sanki yemiş gibi söylüyorum yani. He, şimdi şeye gideceğiz. Bunu da alalım. Bu çok lazım. Evet, çok lazım. Evet, çok lazım. Bunu almak zorundayız. Hayır, bunu almayacağız tabii ki de. Böyle. <laughs> Çocuğu kaplıyor. Şimdi de şey yapacağız. Bekleyin bir. Çıkacağız. Ve yemek alışverişi de yapacağız. Bir dakika. Ha tamam. Evim gözükmesin. Dalga geçmeyin oyundan. Vay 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 vay. Allah'ım bu ne? Al top. Çok çok severim. Bir şey diyeceğim. Büyüteç demişler. Bir şey diyeceğim. Aynı. Aynı. Çocuğun gözünü bile büyütmüyor ya. Büyüteç demişler. Heh, evet. Ne? Yemek alacağız. Bu ne hal? Ya gözlük çok güzeldi. Bir şey diyeyim, bence karakterim bence böyle kalabilir. Böyle güzel geldi gözüme ama hayır. Böyle gelmeyecek. Böyle kalmayacak da. Bir dakika, benim biber koleksiyonum. Ben bu biberleri çok seviyorum. Bu biberler sanki Toca Life'da sadece bir kere geliyormuş.
Aa bak yine bu kız gelmiş. O kızı da gözüm hiç tutmaz. <laughs> Evet, gelin şimdi evime gideceğiz. Evimde görüşürüz. Bunu editlemek zorundayım.